Bugün açtığımız bu tesisle yaklaşık on üç açılış gerçekleştirdik. Ceyhan'dan Tufanbeyli'ye, Kozan'a, Pozantı'ya kadar hizmet etmediğimiz yerimiz yok. Her tarafa hizmet ediyoruz. Çünkü biz herkesi eşit görürüz, eşit hizmet yaparız. Adana'yı dönüştürmeye geldik. Adana'da kimsenin yapmadığı işleri yapmaya geldik. Sadece fiziki iş değil, Adana'nın hak ettiği değeri, hak ettiği tanınmışlığı tekrar tesis etmeye geldik. Seviniyorum, mutlu oluyorum ki bu işleri yapmak bu kardeşinize nasip oldu. Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun.